Merhabalar. Öncelikle bütün izleyicilerimizin, bütün yurttaşlarımızın Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bayramın ülkemize, dünyaya, insanlığa barış, huzur, eşitlik, adalet ve sağlık getirmesini diliyoruz, umuyoruz, bekliyoruz. Ve bayramın sorusunu soruyoruz. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ayasofya Camii'nde bu sabah bayram namazını kıldırdığı sırada minbere niçin ikinci defa kılıçla çıktı? Birinci defa bilindiği gibi yirmi dört Temmuz'da Ayasofya'nın ibadete açıldığı o gün ilk cuma namazında da minbere Ali Erbaş kılıçla çıkmış ve tartışılmıştı. Niye Ali Erbaş bunu böyle yaptı? Merak edilmişti. Öyle ya, şimdi ibadet yaptığınız, sevginin, duaların, güzelliklerin olması gereken bir yerde kılıcın ne işi var? Bu sorulmuştu ve Ali Erbaş şöyle açıklamıştı. O ilk çıktığı gün, efendim işte bin dokuz yüz otuz dörtte Ayasofya müzeye çevrilmeden önce geçen sürede o yerde hocalar hep minbere kılıçla çıkmışlar. İyi de hangi dönemden bahsediyorsunuz? Osmanlı İmparatorluğu. Artık Osmanlı İmparatorluğu dönemi gerilerde kaldı. Çok gerilerde kaldı. Yeni bir devlet, cumhuriyet ve bu ülkenin çatısı altında minbere Diyanet İşleri Başkanı olarak kılıçla çıkmak ne ifade ediyor? Din adamlarının sevgi dolu, kucaklayıcı, sabırlı, hoşgörülü bir tavır sergileyerek herkese örnek olmaları gerekirken bunu sadece sözcüklerle değil, davranışlarıyla, seçimleriyle, tavırlarıyla, giyimleri ve kuşamlarıyla ortaya koymaları gerekmiyor mu? Biz çocuklarımıza o kılıcı nasıl ifade edebiliriz? Yetişen çocuklarımız o kılıcı gördüklerinde acaba ne düşünürler? Ben ne düşünürler sorusuna yanıt bulmak için bir defa daha üşenmedim ve sözlüklere girdim. Kılıç ne ifade ediyor? Hiç iyi bir şey ifade etmediğini bir kez daha okuyarak gördüm. Şimdi bakın, internette, Wikipedia'da Özgür Ansiklopedi diye kendini tanımlayan bu yerde kılıç nedir sorusuna şu yanıt veriliyor. Kılıç tarih boyunca birçok uygarlık tarafından kullanılmış, metal veya başka malzemelerden yapılmış, çeşitli boylarda olabilen, keskin kenarlı, sivri uçlu, delici ve kesici olan ateşsiz silahtır.
Yani ne işe yarıyor? Kılıç karşı tarafla bir mücadeleye giriştiğinizde, kapıştığınızda onu yok etmeye ya da etkisiz hale getirmeye yönelik bir silah. Şimdi bu silahın ibadet edilen bir yerde ne işi var? Bilemedim. Çünkü bakın diyor ki keskin kenarlı, sivri uçlu, delici ve kesici bir alet. Yani ibadetle ve o anda içimizden ve aklımızdan geçen duygularla asla yan yana gelemeyecek bir silahtan bahsediyoruz. Asla. Sadece o değil, hiçbir silah. Peki, kılıcın içerisinde yer aldığı şöyle kavramları, onlara da bir bakalım dedik. Örneğin Türk Dil Kurumu'nda kılıçtan geçirmek sözcüğüne baktık. Diyor ki çok sayıda insanı kılıçla topluca yok etmek. Bu anlama geliyormuş. Şimdi bir bayram günü burada kılıçtan başlayıp bunun ne anlama geldiğini ifade ederek gününüzü zehir etmek istemiyoruz. Ama işte dedi ki hem sosyal medyada hem yazılı ve görsel basında bu sıkça soruldu sabahtan bu yana. Biz de buna yanıt aradık ve o yanıtı da hem sözlüklere bakarak hem de sizinle aklımızdan geçenleri paylaşarak şöyle içini doldurmaya çalıştık. Ve dedik ki din adamları sevgi dolu, hoşgörülü, sakin, karşılarındakini kucaklayan, onlara dinin güzelliklerini, kuşatıcı güzelliğini ortaya koyan tavırlar sergilemeli. Sözcükleri kullanırken sadece sözcüklerle değil, halleriyle, seçimleriyle, giyim ve kuşamlarıyla bunu ortaya koymalı. Yani siz Allah'ın evine elinizde kılıçla, üstelik de oraya bütün cemaate namazı kıldırmak üzere girdiğinizde elinizde kılıçla ortaya çıkarsanız bu akla hiç de doğru sorular getirmeyebilir. Ben ürktüm. Hala ürkmeye devam ediyorum. Ve çocuklarımız ve gençlerimiz, onlar ellerinde kılıçla dolaşan bir din adamını acaba nasıl algılarlar? Bu soru şu anlamda soruldu. Bakın ülkemizde her gün hepimizi üzen, içimizi kanatan yüzlerce şiddet içeren olaylar, şiddet içeren gelişmeler görüyoruz. Onlarla karşı karşıya kalıyoruz ve ürküyoruz.
Şiddet dediğimizde aklımıza onu gerçekleştiren bir takım aletler, edevatlar geliyor. Hiç iyi şeyler gelmiyor. O yüzden bizler bunu doğru biçimde sorgulayacağız ve ülkemizde topluma örnek olması gerekenlerden de bunu isteyeceğiz ve rica edeceğiz. Lütfen insanları, çocuklarımızı, gençleri tedirgin edecek hal ve tavırlardan uzak duralım. Bunların başında da galiba kılıç geliyor.